Günaydın. İncir. Oturdun yine yerine. Burada mı oturacaksın? Bakayım manzaran nasıl? Gideyim mi? Tamam gidiyorum, kusura bakma. Yalnız bırakıyorum seni. Hoşça kal. Günaydın, günaydın, günaydın. Batı'ya bakar mısınız? Ne yapıyorsun? Bir muzlu ekmek daha. <laughs> Banana bread.
Muzlar çürümeden değerlendirebileceğimiz tek şey.
Ay tekrar günaydın. Şimdi kahve zamanı. Ay burnum ne kadar şişmiş lan. Yine ödem toplamışım. İlk önce zengin makinemizi açıyoruz.
Fazla da
Yeterli. Şöyle biraz daha buz ekleyeceğim. Done. Bu çekirdek dark roast. Tadım testi yapıyoruz şu an. Oo çok iyi.
Sert.
Bayağı sert ama güzel. Ben bunu içeceğim ve daha sonra kahvaltı edeceğiz. Ve daha sonra hazırlanıp Göktürk Ormanı'na gideceğiz. Kahvaltı soframıza bakar mısınız arkadaşlar? Beni böyle kahvaltı yaparken daha önce görmüş müydünüz? <laughs>
Ve her gün böyle yapmak iyi yaptın.
Ben de sidik kahvemi alayım.
<laughs> Hakikaten lan o silik oldu gerçekten.
Ben çok seviyorum ama öyle. Bu şeyin adı var mı tavuğun? Ay pardon neydi? Yumurtanın.
Yo, kafama göre baharatlarla işte kaldık ama birazcık unuttum ocakta.
Bir şey olmaz. Bayılıyorum. Anladı gerçekten. Biz ay geğiriyordum. Ormana gidiyoruz arkadaşlar.
Böyle çıktı ya. Sonra bir
Hemen kuaför varmış lan.
bekledi. Servis beklerken falan mı böyle
Mesela bu tür yerlerde Hello. Tamam. Düşeceğim, dur. Bir sürü küçük deniz kabuğu var burada bakın. Ama hepsi ezilmiş ve kırılmış. Göl bu tarafta ama şu an normalde bizim durduğumuz yerlerde de göl varmış. Ve bu ileride gördüğünüz şuraların hepsi normalde göl yani. Şu ağaçların köklerine kadar olan yerin hepsi gölmüş. Bir ekosistemin üzerinde yürüyorum resmen şu an. Ve bu durum beni geriyor. <laughs> Ay, gayret kaymadan çıkacağım. Kız buradan nasıl çıktın ya? Benim ayakkabılarım çok kayıyor. Vallahi düşmedim bana, bravo. Bir adet unutulmuş bir koltuk var. <laughs> Yola çıktık şu an tekrar yine ve orman içinden yürüyoruz. Baksanıza sanki Twilight'tan, Alacakaranlık'tan çıkmış gibi. Her an Bella ve Edward. <laughs> <laughs> Şimdi ormanlık alanda Twilight TikTok'u çekiyoruz bu arada. Size de izleteceğim. <laughs> İnşallah sakatlanmazsan. Sen şimdi çok rahat yaptın da ben yapabilecek miyim acaba? İşte nasıl yaptın ya?
Evet.
İşte bacakların uzun. <laughs> Çok komik oldu.
Koşman da lazımdı.
Evet. Dur gel. Yine yaparız ya. Dur.
Tekrar siliyorum. Bak şey çıkıyor. Son klip silinsin mi diye.
Evet işte onu yapmaya çalışıyordum ben.
Keşke gerçekten.
1, 2, 3.
Çok iyi oldu. Tamam. Şimdi
Ay her şeyi silmem peki.
mal köpek yani. <laughs> Ya.
<laughs>
Nereye atacaksın?
Şuraya.
Hayır.
<laughs> Güneş tam geliyor değil mi bana? Sen oradan çek, ben o tarafa atayım.
Nereye?
Şuraya.
Heh, tamam.
Kamerama vuruyormuşum bir de şimdi. Dur tam oraya atacağım, merak etme hadi. 3. Bu arada videoyu arkadaşımın iPhone'undan çektik ve mükemmel bir ışık ve kaliteyle çektik, kendisi sağ olsun. Mükemmel açılar yakaladı benim için. Yürüdük ve şu an geri gidiyoruz. Bunun sonu hep böyle gidiyor bu arada. Gördüm. <laughs> Bu sefer düşmeyeceğim. Buraya düşüyordum da ben biraz önce bu arada, az kalsın. Tekrar Eslab'a geldik. Merhaba. Ben Prime'da bir içecek alabilir miyim acaba? Bunu okutmam gerekiyor galiba. Evet. Evet. Ne? <laughs> Sen sırnaşık mısın biraz? Isırma. <laughs> Burada daha değişik şeyler var. Şunlar güzelmiş aslında. Ay arı geldi şu an. Gider misin lütfen? Gerçekten güzel ve fiyatı da fena değil. Aa, bayıldım. Bir kedi beni sahiplenmiş olabilir. <laughs> Artık seçilmiş kişiyim. Adını yorumlarda yazar mısın? Ay Allah Allah. Şuraya bakın. Ay peçetem düştü. Ay lütfen yardım eder misin? Şunu itmeme.
Ha, bana mı?
<laughs> Kediymiş ama.
Biliyorsun sandım ona. Telefonla boş konuşuyorsun sandım. Oh yaptı be. Resmen kuruldu.
Sanki yıllardır tanışıyormuşuz. İster misin?
Allah resmen.
Ekşi evet. Bu ne gibi tadıyor biliyor musun? Çok aşırı beklemiş filtre gibi tadıyor.
Evet doğru olabilir. Doğru.
Ben seni yerim. Senin adın da zincir olsun. Ay pardon, özür dilerim. Bal kebabı alıyoruz.
Burada ayrı.
Baksanıza tam böyle yulaflık şeyler var burada. Ben bir Sultanbeyli'ndeki fileye uğrayayım bir ara. Ay inanmıyorum. Blueberry'ler var burada bir de. Bir çay kaşığı kullanacağım ama bir daha kullandıkça kullanacak sonuçta.
Evde zencefil hiç kullanmam. İlk defa lazım olacak. <laughs> Bence evde var. Olmazsa alırım.
Ne yapacaksın ki?
Kurabiye. Portakallı zencefil.
Hello. Eve döndük şimdi. Arkadaşım uyuyacak. O yüzden biraz sessiz olmam lazım. Ben de banana bread yiyorum. Ve kahve. Biraz dinleneceğim ben de. Orman yordu gerçekten. Geldim. Bu bebecik ağlıyor 2 saattir. Babası uyuyor. Ben mamanı vereyim değil mi senin? Evet. Ama bilmiyorum ki bu saatte mi veriyor diye. Dur bakalım. Gel. 2 saattir ağlıyor. <laughs> Ye ye. Bayağı yağıyor yani. Dışarıda çıkamadım bir daha o yüzden vlog çekmeye. Yani soya soslu tavuk var, pilav var altında, fasulye ve nohut var haşlanmış.
Al. İşte 6:30-7 falan çıkacağım.
Bekenize.
Bunları mı? Kaç tane var?
Bir tane lacivert olan olması lazım. Hello. Arkadaşım işe gitti şimdi. Saat 10. Yemek falan yedik. Benim de yapacak bir şeyim yok evde. Dışarıda çıkamıyorum. Hava kötü. O yüzden biraz TikTok'ta canlı yayın açacağım. En azından boş durmamış olurum. Değil mi İncir? İncir burada. Keyif yapıyor. <laughs> İşe bak. <laughs> Merhaba. Hepinizden bir hello YouTube bekliyorum şu an.
Canlı yayındayken elektrikler gidip geldi iki kez ve ben evin her yerinde inciri arıyorum yalnız kalmamak için. Sonunda kaloriferin üstünde bulup yanıma getirdim. <laughs> Sakın beni yalnız bırakma ne olursun. <laughs> Çok korkuyorum. Elektrikler geldi ve bir daha gitmedi. Ben de biraz sakal tıraşı oldum. Biraz mı? Yani normal bir sakal tıraşı oldum yeni aldığımız jiletle. Şimdi arkadaşımın yaptığı muz ekmeği, muzlu ekmek, banana bread'den iki dilim aldım ve yeni çıkan şu filmi izleyeceğim Netflix'te. Frankenstein izleyeceğim. Ve böylelikle bugünü kapatacağız. Çok sakin bir gündü çünkü hava da çok sakin ve çok yağmurluydu. O yüzden çok fazla dışarıda aktivite yapamadım. Burada zaten Mekvan var. Geçenki vloglardan biliyorsunuzdur. Mekvan'a giremiyorum ben bir Gold üyesi olarak, kaldırmışlar onu. Ayda bir kez üyelik hakkım vardı ama. Burnum kapalı bu arada, o yüzden şu an sesim değişik geliyor olabilir. Öyle yani. Portakallı zencefilli kurabiye yapmış sabah. Hem de parlıyor. Shining, shine. Bright like a diamond falan. İncirin seslerini duyuyor musunuz? <laughs> Çatalın güzelliğine bakar mısınız? Ve aynı zamanda bıçağın. Bon appetit. Tekrar eline sağlık.
Afiyet olsun.
Şey yapıyorum, şu dua okuyorum işte. <laughs> Artvinli duası.
Benim istediğim gibi olmuş. O kesin de.
Deniyoruz.
Harika değil mi? Yani yenmez mi 80 tane peş peşe açken? <laughs>
80 tane bilmiyorum ama <laughs> birkaç tane yerim yani. Baya güzel. Böyle yediriyor yani. Otobüsün gelmesine tam bir saat var ve bu bir saat içerisinde hem dinlenip hem de kahve içmem gerekiyor. So let's do it. Bu arada İncir de mamasını yedi ve şu an karnı tok. Değil mi aşkım? Değil mi? İncir.
Cheers. Levent'teyim şu an, yeni indim ve inanılmaz susadım. Etrafta büfe falan da göremiyorum su almak için açıkçası. Bu sefer otobüste gitmeyi deneyeceğim. Bu kadar rezil bir yolculuk daha önce geçirdiğimi hiç hatırlamıyorum İstanbul'a geldiğimden beri. Tam 4 saattir otobüsteyim. Yani bir daha karşıya geçerken asla otobüs kullanmayacağım. Mahvoldu günüm resmen şu an. Bütün gündür yoldayım. Şu an saat 8.30. Normalde spora falan gidecektim güya. Ama asla gidemem. Şu an gidip bir yerde yemek yiyeceğim direkt ve daha sonra eve geçeceğim. Atlas'a geldim tekrar, tantuni yiyeceğim. Biraz enerji toplayabilirsem belki spora giderim, bilmiyorum şu an. Ay, berbat bir gündü ya. Yani bu 4 saatlik otobüs yolculuğunun 3 saati ayaktaydım bu arada ve sırtımda 600 kiloluk bir çanta var. Ve otobüs kalabalık ve sürekli çocuklar konuşuyordu. <laughs> Aa! Bugünden beri su içmiyorum ayrıca. Yanıma su da almadım. Uzun bir süre uzak bir yere gideceğimi sanmıyorum. Şöyle tavuk dürüm aldım, tantuni. Su almam lazım şu an acilen. Spor iptal. İptal değil gerçi, zaten belli değildi ama gidemeyeceğim yani spora. Çünkü şu an biraz soluklanıp eve gitmek istiyorum. Durağa geldim. Otobüsü bekliyorum. Eve geçeceğim. Umarım.
Ve köyüme gelmiş bulunuyorum. Bir alkış efekti basacağım şu an. Sadece ekmek alıp eve gideceğim direkt. Eve gider gitmez yapacağım ilk iş dişimdeki tavuğu çıkarmak olacak. Çünkü 2 saattir uğraşıyorum ve dilim yoruldu. Hello. Annem mantı yapmış bana gelişime özel. O yüzden şimdi bunu hemen gömeceğiz.
Try out things attacker and also very going to be easy at all. It's actually going to be probably quite and it increases your bruiser build. It's very similar to Darius, where Darius
Hi. O kadar yorulmuşum ki. Yüzümü yıkadım. Yüzüm 6 ton açıldı bu arada. <laughs> Şu an yemek yedim, duş aldım, maske yaptım, bakım yaptım, çimdim. Ve daha bir sürü şey derken saat oldu 12.30. Ay yoruldum.
Decimated every guard at our checkpoint. He left me alive to tell you he's coming for you.
Ben biraz dizi izleyip muhtemelen uyurum. Biraz erken yatacağım. Aşırı yorgunum çünkü. Bu vlogu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki vlogda tekrar görüşmek üzere. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Sizi sevdiğimi unutmayın ve hoşçakalın.